Ben kalkardım ağzına da. Abla diyor.
Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün şöyle bir ana kız kısır yapalım dedik arkadaşlar. O biber çok.
Ardına doğru
Hep yeşillikli doğrayacak. Annem yeşilliği yıkamış arkadaşlar. Sofraya sarmış suyunu alsın diye. Ben de Ayşe Görümce'nin sinisi vardı. Sabahın benimkini Medine götürdü gitti. Anneminkini de ben götürdüm gittim arkadaşlar. Yarın oğlan evinden almaya geleceklermiş. İçi boşaldı. İçini de geri doldurduk. Dolu geldi, dolu gitti.
Neye dolu geldi, dolu gitti.
Onun da adeti öyle işte. Atletiydi, namazlıydı, havlusuydu, patiğiydi.
Ya ya Hepsini koydum.
Hepsinden koydum. Lif koydum. Çay koydun mu?
Çayı koydum da.
Yengem gelecek mi de?
Vallahi ben Sevda'ya dedim gelirse gelsin, gelmese ne yapayım?
Ona göre doğrayayım.
Ee, bir de sen açta söyle.
Maralı yeter herhalde. Bir sürü marul oldu. Çıktı maydanoz doğrayayım.
Kavun aldım da hiç iyi kavun değilmiş. Bak hemen şuna bir tatlı tatlı kotereyi vereyim.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bilmezsem.
Maydanozunu hem tertemiz yıkamış. Bir de daha öğlenci kavgasına denk geldim. Öğlenleyin. Tam sineği verdim. Medine'ye geliyorum arkadaşlar.
Ha buraları karıştırdım.
Öğrenciler bir girmiş iç birbirine. Öğretmenler neyimi ayıramıyor.
<laughs> Bizim aynı aynı benim gibi arsız arkadaşlar.
Daha dövüşen de bizim yeğen. İlde değil.
Gel. Benim gibi arsız o benim yukarıda torunlarım var dört tane. Aynı bana çekmişler.
Hemen abimi aradım. Okula gel dedim. Kızım böyle böyle dedim. Çocuklar dedim tepesine çokuşmuş. Ulan dedim ne oluyor bunlar?
Şimdi o zaten mi?
Hı?
Şimdi o.
Kınar atılır mı şeye? Kısıra.
Sobalık da varmış da.
Onu da ben getirdiydim.
Opa. O bayattan atma o şu bayattan atma. Dur ben sana bir de sobalık çıkarayım.
Annemin canı kısır istemişti arkadaşlar. Kısır yapıyorum.
Ha.
Onu da ben aldıydım ya böyle yine bir misafir geleceği da.
He.
Önce bir yeşilliğini doğrayayım arkadaşlar.
Bir dakika midem ağrıttı o hap benim midemi de yutmayın.
Sen antibiyotiği hem sabahla yutmuşsun hem öğlenleyin yutmuşsun.
Vallahi midem ağrıttı.
Hem sabahla hem öğlenleyin ağır olur o binlik hap.
Gece
İki tane antibiyotik bir sabah böyle yutulur mu? Dün de bu söylenildi sana.
Bunu diyorum gidiyorum. Kavamı var. Kavamımı koydular arkadaşlar. Kavam ne yengem ne yerinde diyor.
İyi o zaman kendini öldür. Arka arkaya yut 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 hepsini.
Vallahi yengem ne yerinde diyor. La bana Mustafa hep atacağım makineye diyor. Tutuyor diyor.
Doktor sana dedi ya evdeki hapları kullanma diye.
Kadın onları kullanıyorum. Doktorun için kullanıyor.
Mide ağrısına benim bildiğimden haricini kullanma. Evdekileri kullanma at dedi sana.
Mustafa atacağım babana.
Şunu da doğrayayım arkadaşlar da maydanozu fazla olduğunu ben de sevmem. Hı. Ramazan işe başlasın da şu mutfak dolabını bir sileyim.
Mustafa gelenden beri bir kızar diyor ha.
Kızartma mı?
Pilav yemiyor. Ondan sonra pakla yemiyor. Fasulye yemiyor arkadaşlar. Et, sucuk, kıyma.
Orada
Ondan sonra torunlarım bana iyi bakar arkadaşlar. Allah suyla durdukça dursunlar.
orada öyle alıştı ya.
Torunlarım gelenden beri benim evime et, sucuk, kıyma çeker gelirler. Daha ötüner almış gelmiş iki milyarlık sucuk.
Yiyin yiyin. Can boğazdan gelir.
Çekeler gelirler, Allah kurban olduğum Allah cümleden esirgesin yavrularımı. Elimde büyüttüm, avucumda büyüttüm, yoksulluk göstermedim, kepaze etmedim, bilgimlerimi yapmadım, türlü türlü bir cilbak gezdirmedim, açık gezdirmedim, az gezdirmedim sokaklarda. Elimde büyüttüm, elimde yetiştirdim. Şahin'imin yavruları, Şahin'imin çocuklarını.
O zaman şu patakta bulguru al oradan.
Alacağım. Şurada dünyada uyuştu var, siz bu Hep yemiş gitmişler kız.
Arkadaşıyla herhalde acıktılar.
Arkadaşıyla bura gelmiş, dolapta fındık fıstık var diye yemişler.
İyi. Zaten bayatlayacağına yesinler.
Asimine. Asimine, Asimine.
İyi.
Vallahi.
Arkadaşıyla yemiş gitmiş işte, ne güzel.
Yesinler.
İki tabakta sütlü yemişler.
İki tabakta sütlü yemişler arkadaşlar dolaptan. Meyve yemişler, sütlü yemişler. Dolapta fındık fıstık vardı, ondan yemişler. Yesinler. Ben yemeden içmeden kaçmam.
Ramazan dün dört telis patates almış. Bir telis de soğan almış.
İyi vallahi.
Anan da yesin, baban da yesin.
Vallahi o doğru evde, doğru arkadaşlar. Soğan neyimle bir kere neyimi almam.
Onlar ne çoluk çocuk keşke yeseler de.
Beş tane soğan aldım. İkisini Umar'ıma verdim, birini Yunus'uma verdim. Beş tane patates aldım. Yesin yavrularım. Ben yoksuzluk görmedim ondan sonra ben ızganaya karnım doymaz arkadaşlar. Izganaya karnım doymaz.
Şey nerede anne? Soğan.
Daha sepette.
İçine de yapayım da soğuya dursun. Çay kaynayana kadar anca hazırlanır.
Ben çaya koydum da kaynıyor, demleyeceğim şu kaç. Ramazan'a telanaş da gelsin.
Açacağım.
Allah kurban olduğum Allah çoluğumu çocuğumu esirgesin cümlenin arkadaşlar.
Şöyle yeşilliğini de bolca doğradım arkadaşlar. Şey de doğrasam mı ki pırasanın yeşilini?
Doğru.
Pırasını.
O pırasaları sokarız da tarlaya koyalım, yani çiçek girecek.
Ne zaman girecek çiftçi?
Yarın girecek İsmail'in akıl gelmiş, aklım sürecek. Aklımı bekliyordum, sürmeli aklımı. İsmail akıl gelsin de sürsün dedim.
İsmail abi sürem oraya gayrı.
O çiftin arkasından yorulup yayrı var yazdık. O süremez. Sürer de yoruluyor, hayır yok.
Yoruluyor. Yaşlandı artık.
Abdül'e gayrı elini Abdül'e versin, Abdül sürsün.
Abdullah inşaatta çalışıyor. Köyde çiftçilik mi yapacak?
Kendi de karısıyla dışarıdaydı. Karısıyla yoğurdu.
Çiftçilik zor olur.
Da geldim.
Karısı da mı yoğurdu?
Karısıyla Abdül şeye gitti, karısının köyüne de geldiler.
Ha. Yabancı gelin arkadaşlar.
Ee, nasıl iyi gelin, nasıl iyi gelin valla. Abdül'üme tam geldi ondan sonra Abdül'ümün bir tane de çocuk doğurdu arkadaşlar. Abdül'ümün başında oturuyor.
İki tane mi?
Ee, bir kızı var, bir de oğlu var.
Allah kimselerin gülen yüzünü soldurmasın.
Neyse arkadaşlar ben bir içi yaparken görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi biz kısırımızı yaptık yeğenimle.
Bu müzik hakkı
Çayımız da demlendi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yanına bir de biber koyduk. Şöyle bahçemizi de sürüyor İsmail abi arkadaşlar. Oğlu sürüyordu. Kendisi gitmiş. Babası sürüyor. Bir şimdi sürülür, bir de ekilecek zaman mı sürülür?
Ee,
Bu ne için sürülüyor şimdi? Dinlenmesi için mi?
dinlenecek, tarla otlanır.
Ee, sarımsaklar da sokuldu. Aman pırasalar. Pırasayı şuraya bir yere kolleye verelim.
Ramazan gelse de kollerdi gelmedi.
Şimdi Ramazan'ın gelip neyesiyle pırasanın kollenmesinin alakası ne? Biz de kolleri konu. Tarla yumuşuyor diyeceğine. Evet şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Ha, nasıl kiniktim şu arada kız. Midem ağrıdı vallahi.
Bak biber kurumaz diyordum, kurumuş. O gün biz bunu doğrayıp gittiğimiz günde Hülya doğrayıyordu.
Ha Hülya.
Komşum.
Nuri'nin geline.
He. Bak kurumuş. Şöyle iki üç gün diye içini çeksin. Torbala kaldır.
Çekilip gelinecek şuradan.
Makine duruyorsa çektirecek ama makine durmuş.
Makine duruyor mu acaba?
Vallahi ne bileyim hiç rast gelmedim.
Bu adam vardı, ben on beş milyona çektirdiydim.
Ne zaman bu kadarı? Tek on beş milyona.
Ee, ee.
Hmm.
Maza vereceğim dedim, on beş milyon verdi fidemize. Daha on verdim, daha beşini de vermedim. O da benden olsun dedi.
Anam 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 anam. Ay.
Samırsağı bir yana dikeceği kadar, o yana mı diktim, şu yana mı diktim ki?
Ne bileyim vallahi ne yana dikeceğim bilmiyorum ki.
Kaç senedir o yana dikiyorum, iyice gitmiş.
Şuraya dikelim.
Nereye?
Şuraya yanına.
Şura mı?
Şuraya şuraya. O mucuru nereye çektireceksin, şuraya mı?
Bunların dibine kadar şura, kulübeye kadar ya.
Şuraya kadar. O zaman nasıl çekilecek o buraya? Kapıyı açıp da niye içeri attırmadın?
Yarın motor daha gelecek, arkasına da kepçe gelecek, kepçe hayata atacak.
Hı, o iki motordan mı attıracaksın?
Ben öyle dedim ey oğlana.
O iki motoru da oraya attırma, yarısını da şuraya attır.
O yana kamyon girmez, motor girmez.
Arabayla, arabasıyla şuraya yirmi otuz araba çekse yeter.
Arabasıyla çekti, şu yana he. Burayı bir kolle değil de, altında şu yana çektirelim birini.
Hmm.
Merhaba canlar. Ben daha yeni geldim arkadaşlar eve. Hemen canız bir bulaşık makinesini boşaltmaya başladım. Ondan sonra da şu makinenin masanın üstündeki fazlalıkları boşaltacağım arkadaşlar. Evlerim temiz idi. Yani evlerimle bugün ilgilenmeyeceğim. Önce şu makinemi bir boşaltayım arkadaşlar. Gerçekten masaların üstü acayip şekilde karsamba. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Neler yaptınız? Ben annemgildeydim arkadaşlar. Annem bahçesi sürüldü. Çay demledik. Sevda yeğenimle kısır yaptık. Kısır keyfi yaparken de sizlere video çekemedim arkadaşlar. İsmail abi vardı, oğlu vardı. Onlar pek sevmiyor. Yeğenim de zaten çıkmıyor biliyorsunuz. O yüzden çekmedim. Hazırlarken, yaparken çektim ama diğerlerini çekemedim. Hemen geldim zaten. Bulaşıkları da anneme bıraktım. Annem dedi ben yıkarım dedi, sen git dedi. Çünkü arkadaşlar ben soğuğa kaldım mı gerçekten acayip şekilde üşüyor. Hemen de hastalanıyorum. <clears throat> Bulaşık makinemiz de o kadar çok dolu değil arkadaşlar. Aşırı dolu değil yani. Şöyle şu masalarımızın üzerine bir boşaltayım ben bir önce. Çamaşır suyuna ıslattıydım arkadaşlar. Bardakları, kaşıkları hemen sararıyor. Şunları da poşet koyayım şurada.
Ramazan limon almış yine Aksaray'dan arkadaşlar. Yani hiç boş durmuyor. Gidiyor, geliyor bir şeyler alıyor. Gidiyor, geliyor bir şeyler alıyor. Bugün de gideceklerdi Aksaray'a. Onda Şahin gitmedi herhalde. Şahin gidemeyince baba da gidemiyor. Arabayı <laughs> sürmesini bilmiyor ya arkadaşlar. Şahin giderse gidecekler, gitmezse gidemezler. Bir Ayşe görümcenin oraya annemin sinisini götürdüm arkadaşlar. İçi boşaldıydı. Yarın oğlan evinden sini almaya geleceklermiş. Tabii ki baklava yapılan yere o sinilerin girip bilinmesi gerekiyor biliyorsunuz. Başınızdan geçti bilirsiniz. Geçenler bilir. Şimdi şunlar da içi boşalan melemenlikler. Yani melemenlikler demiştim. Sosluklar arkadaşlar. Bunları dışarıda odaya götüreceğim. Boşaldı bunlar. İçi de yıkandı. Böyle boşaldı mı yıkarım arkadaşlar. Tertemiz. Poşetlerim seneye tekrar lazım. Ayva toplayacaktım arkadaşlar da ayvanın da ayazını yemesi gerekiyormuş. Bir hafta ayazını yemesi gerekiyormuş. O zaman daha iyi olurmuş. Ayvayı da getirmedim. Toplamadım daha doğrusu. Ramazan'dan toplayacaktık. Ramazan da gelmedi. Neyse artık durması gerekiyormuş. Bir hafta daha dursun da öyle toplayayım. Zaten hepsini getirmeyeceğim arkadaşlar. Birazını Özlem bacım götürsün gitsin. Birazını Yunus gelirse Yunus götürsün, çocuğuyla gitsin. Hanımıyla, çoluğuyla, çocuğuyla. Geçen sene hep ben getirdiydim. Bu sene de hep getirmeyeyim. Yine yiyeceğimiz kadarını getirirsem yeter. Su içiyorlar biliyor musunuz? Kavanozun içinden su getiriyorlar, su içiyorlar. Dışarıda sülahim var arkadaşlar. Onu da getireyim de. Sülahimiz de bulunsun evde. Bulaşığımız da buydu arkadaşlar. Bulaşığımızı da toplayayım. Bizim evde genellikle kaşık, çatal, bıçak öyle şeyler çok çıkıyor. Ha, bunu elimde yıkayayım. Neden olsun bu?
Yeşillikler dursun burada. Bir de nane almış gelmiş. Naneyi niye aldın dedim. Salataların içine kokutacağım arkadaşlar. Bir iki şey atacağımızın yaprağını salatanın içine korkutacağım, kokutacağımış, korkutacağımış diyeceğim. Şöyle soğan almış gelmiş. Vallahi bunları da dolaba koymak istemiyorum arkadaşlar. Dolap ağzına kadar dolu. Bunlar da lazım biraz sonra. Hepsi doğranır mı, yarısı mı doğranır bilmiyorum. Evet canlar. Küçücük mutfak, hiç işi bitmiyor. Hiç işi bitmiyor. Şu mantarı da koyayım arkadaşlar da yarın yumurtayla pişirdik. Yerler çocuklar. Bugün birazdan da pişirdi Ramazan yediler. Hemen geldim mutfağı toparlayayım arkadaşlar dedim. Hı, tamamdır. Şu kavanozları da poşetleyeyim. Dış yanda eve götüreyim arkadaşlar. Poşet bulamadım. Poşet olsaydı. Evde dünya poşeti oluyordu. Bugün de şans ya hiç poşet yok.
Burada karşımda oluyor arkadaşlar gerçekten. Şangır şungur. Şuralarda da varsa alayım. Getireyim. Burada da yok. Şöyle böyle koyuyorum arkadaşlar şöyle. Ondan sonra lazım olduğunda poşetten çıkarıyorum. Tozunu alıveriyorum. İşime yarıyor. Evet değerli takipçilerim. Şimdi Ramazan'ın gelmesini bekleyeceğim. Ramazan'dan işimiz var. O işimizi de çekim yapıp sizlere atarım yarın arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yorucu işimiz var biraz sonra. Ne diyelim canlar? Dosta keyif, düşmana acı veren bir videomuz olsun. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı çarşambalar. Videomuzu beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı, beğendiği, yaptığımız yorumları kendi aranızda beğenmeyi unutmayın. Yorumlar bölümüne girince sağ tarafa kaydırıp orada puan verme var arkadaşlar. Puanımı da verirseniz sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Yarınki videomuz biraz böyle çakçaklı olacak. Ramazan'dan iş <laughs> yapacağız akşam. Yaptığımız ortamı da çekerim arkadaşlar. Yarın paylaşırım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun.